Trabzonspor Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında sahadan 2-1 mağlubiyetle ayrıldı. Peki Trabzonspor taraftarı takımını beğendi mi? Yeni transferleri nasıl buldu? Trabzon'da Trabzonspor taraftarına takımın Şampiyonlar Ligi performansını sorduk. Trabzonspor dün akşam sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Nasıl buldunuz oynanan futbolu?
Vallahi Trabzon her zamanki gibi oynadı. Hazırlık dönemindeki oynadığı hazırlık maçları gibi oynadı. Ben beğendim yani. İkinci devre özellikle iyiydi.
Vallahi benim hiç hoşuma gitmedi. Açıkçası söyleyeyim, açık söyleyeyim. Ben hatta 2 hafta oldu buraya geleli. Ben arkadaşlarla böyle sohbet esnasında da söyledim. Kopenhag'ın çok güçlü fizik olarak bilhassa çok üstün olduklarını söyledim. Kimse bana inanmadı. Dün akşam da görüldü ki gerçekten onlar daha hazırlar yani. Ha, kalite olarak biz onlardan çok kaliteliyiz. Hani futbolcu bakımından tek tek göz önüne aldığımızda biz daha kaliteli bir takım olduğumuz belli ama nasıl söyleyeyim yani bizde gol atacak futbolcu yok şu anda. Gol pozisyonları yakalıyoruz, yalnız atamıyoruz. Bak onlar iki pozisyona girdi, ikisini de değerlendirdi. Şimdi futbol böyle, Şampiyonlar Ligi böyle. Şampiyonlar Ligi, hani ligde, kendi ligimizde tamam. Ama Şampiyonlar Ligi bambaşka bir şey. Onun için bize acilen bence forvet lazım.
Futbolu kısmen beğendim. Oyunda yerel olarak üstünlükleri vardı ama oyuncu seçimleri çok yanlıştı. Özellikle Kouassi gibi sağ ayaklı bir oyuncuyu solda daha verimliyken sağa gönderip ofansta hiç kullanamadı. Artı defansa da hiç pek bir katkısı olmadı. Bu seçimi yanlıştı ki zaten devre arasında bunu görüp değiştirdi ama oraya Djaniny'yi attı. Ben beklerdim ki Yusuf Erdoğan oynatması gerekiyordu. O çünkü sağ ayaklı, sola çekip vurabilen, şut atabilen bir tek oyuncu oydu. Onu da oynatmadı. Burada büyük yanlışları vardı. Bir de özellikle Denswil'le seçimi de yanlıştı. Barta'nın ondan daha iyi olduğunu düşünüyordum ki zaten ikinci devrede bunu da yaptı. Abdullah Avcı bunu sürekli yapıyor. Sanki böyle Trabzonspor'un hani iki adım önünde giderken geriye çekme gibi bir şeyin içine giriyor. Bunu yanlış yapıyor. Sürekli bunu yapıyor. Tamam, şampiyon yaptı. Ona saygımız var. Çok güzel bir şey ama biz evde maç keyifli bir şekilde izleyemiyoruz.
Oyunu.
Ya ben Trabzonspor'un yani burada Avrupa'daki tecrübesinin biraz eksik olduğunu takım da farkındaydı. Maçı o yüzden biraz tutuk başladı. Hani Kopenhag'da kendi evinde biraz baskılı oynayacağı belliydi. Aslında ilk yarıda biraz silik oynadı ama Trabzonspor ikinci yarıda hani kendi ritmini buldu. Yani korkak oynamadığında, kendi oyununu oynadığında rakibini eleyebileceğini onlara da fark ettirdi. Kendi de anladı.
Oyundan memnunduk yani, güzeldi. Fakat şanssız iki tane gol yedi. Başka bir şey yok.
Ya dün Trabzonspor maçını izledim. Oyun anlamında, oyun kurma konusunda iyiydi ama forvet konusunda güzel, iddialı bir forvet lazım Şampiyonlar Ligi için. Çünkü Cornelius biraz yetersiz kaldı diye düşünüyorum. Sağlam bir forvet transferi şart Trabzon için. Maçı izledim. Maç güzeldi. Hakem zaten maçta bayağı karşı tarafı şey yaptı, tuttu diye düşünüyorum. İnşallah burada Trabzonspor taraftarı mükemmel bir taraftar tezahüratıyla bu işi bitirecek diye düşünüyorum. Çünkü taraftar baskısı çok yüksekti hakemin üstünde. Burada hakkını vereceğimizi düşünüyorum. Trabzonspor taraftarı gerekeni burada cevabını verecek Kopenhag'ın.
İlk yarı tutuk başladık. Yani aslında rakip bir şey oynamadı ama Abdullah Hoca'nın planı işte. Her zamanki oyunu kabul ettirme, işte sabırlı anlayış bekleme bizden. Olmadı ilk yarı ama ikinci yarı güzel oynadık. İkinci yarı toparladık. Djaniny'nin girmesi oyuna çok büyük etki etti. Marc Bartra gibi yıldız transfer aldık. Gerçekten kalitesini 30 dakikada olsa gösterdi ve geleceğe dair umutlar beslememize neden oldu. Ben turu geçeceğimize inanıyorum. İnşallah geçeceğiz yani. <laughs>
Peki Marc Bartra ve Bardhi yeni transferleri nasıl buldunuz?
Ya Bardhi soru işareti. Bardhi için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bize daha önce o ayarda futbolcu gelip de performans sergileyemeden gitmişliği oldu ama Marc Bartra çok kaliteli bir kumaş. Ve dediğim gibi 30 dakika içerisinde bunu da gösterdi. O kadar yolculuk yaptı, uçak seyahati yaptı ve maçın 30 dakikasında takımı hücuma bile sokan bir stoper aldık nihayet.
Defans oyuncusu çok iyiydi. Yani 10 numaraydı o. Öbürüne de biraz zaman lazım. Yani bekleyip göreceğiz.
Bartra yani kısa bir dönem oynadı, kısa bir süre oynadı ama acayip fark etti. Defansta topla çıkışları, uzun topları takıma girer girmez bir güven verdi. Bardhi biraz daha silik göründü ama tabii takım oyununu, ritmini bulması biraz zaman alabilir ama katkı verecekleri kesin.
Bartra olumlu bir şeydi ama Enis Bardhi'nin bu takımda hiçbir, yani şöyle söyleyeyim, geçmişte Marco Marin diye bir oyuncu almıştık. Onun bir benzeri. Aynı tarzda iki tane oyuncu var elinde. Özellikle Abdülkadir var. Abdülkadir'in pek farkı yok. Yani Bardhi'nin o milyon eurolar verip alınması bence hatalıydı.
Bence Bartra'nın performansı, zaten kendisini ben tanıyorum Almanya'dan. Dortmund'da oynamıştı. Çok iyi futbolcu. Yani tecrübesi olarak tecrübeli bir futbolcu ve bence takımı çok iyi yönlendirdi. Bundan sonraki maçlarda da göreceğiz onu zaten. Bence çok iyi bir transfer ve isabetli bir transfer. Ama Enis için o kadar şimdilik söyleyemeyeceğim. Çünkü daha o bence alışması lazım takıma. Ama ileride çok büyük onun da katkısı olacaktır.
Vallahi hiç antrenmana çıkmadan oyuna girdiler. Sanki uzun zamandır oynuyormuş gibi oynadılar yani. Ben beğendim.
Ya performansları orta seviyeydi ama geliştireceklerini düşünüyorum. Çünkü ben çok beğenmedim açıkçası transferlerin performanslarını şu anda.
Trabzonspor ikinci maçı Trabzon'da oynayacak. Sizce playoff'tan çıkma şansı var mı? Gruplara kalabilecek mi Trabzonspor?
Şimdi Kopenhag takımı uzun yıllardır Şampiyonlar Ligi ve UEFA Kupası'nda oynuyor ve çok deneyimli. Çok profesyonel oynadılar. Sürekli taktik fauller yaptılar ve kapalı savunmayla kontratak oynamaya çalıştılar ve amaçlarına dolaştılar yani. Ama burada Trabzonspor ben onları yeneceğine, eleyeceğine inanıyorum yani.
Trabzonspor gruplara benim düşüncem taraftar baskısıyla Kopenhag'ı kesinlikle yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü 2 gol Trabzon'a yetecek. Kendi sahamızda daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Bence geçeceğiz. İnşallah turlara kalacağımızı düşünüyorum.
Vallahi şimdi gönül istiyor tabii. Ben istiyorum, gönlüm istiyor. Biz Trabzonsporluyuz. İstiyorum tabii ki 2-3 fark atıp geçelim diye ama ben pek umutlu değilim. Yani akşamki futbolu oynarsak şansımız yok. Çünkü çok iyi kapanan bir takıma karşı oynayacağız.
Kesinlikle atlar. %100 atlar.
Şöyle birinci maçta yaptığı hataları yapmaz ise ben turu geçebileceğini düşünüyorum. Yani çünkü fizik üstünlüğü olan bir takım. Biz kondisyon olarak da onlardan çok gerideyiz. Eğer ritimli bir oyunla işte hani topun bizde kalmasını sağlayarak şut atma özelliği olan oyuncuları seçerse ben turu geçebileceğine inanıyorum.
2-0 yeneceğiz.
Bence kesinlikle geçeceğiz. Yani futbolda tabii ki her ihtimal vardır ama Kopenhag'da bizim takımda buradaki maçın zorlu olacağını ama sonunda bizim avantajlı olacağımızı bence biz de anladık. Onlar da biraz fark ettiler. O yüzden ben burada avantajlı olacağımızı, turu geçeceğimizi düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'ne kalacağımızı düşünüyorum.
Evet, sen ne düşünüyorsun?
Gol de oğlum. Gol. <laughs> Onun düşüncelerini şu an sadece kendi biliyor.